Olur be.
Affınıza mağaradan bazı sorunlarım olacak. Aranızda cenabet var mı?
<laughs> Yok. Ramazan Ramazan.
Ramazan'da yani.
Hangi filmdi lan o? Ha dur dur. Şu film dur. Dur açacağım lan. Bari onu izleyelim bari. <laughs> OBS nerede lan?
Karşılaşma bulundu.
Ha buldum.
Ya tam izleyecektik.
Bak.
Olacak iş mi şimdi?
Aslında kimin olduğu biraz belli oldu şimdi.
Ne?
Neyse. <laughs>
Benim mi yoksa? Ben mi söyledim? Tamam. O lan oğlum yavaş ulan ne ara seçtin Sova'yı ya?
Bilmiyorum yani. Tam onun üstüne denk gelince.
<laughs> Şuna bak.
İstanbul mu açtınız?
Evet.
Ha, Euro pek olma.
5 kişiyiz.
Niye?
5 kişiyiz.
He tamam.
Abi o kadar mı korkuyorsunuz ya? Aynı benim gibi bunlar da ya. Abi tek başıma bak PUBG girer oynarım. Hiç önemli değil kaç kişinin gelip gitti.
Öyle çok ceset çiğnedim.
Ama bu oyunda girdiğin zaman abi moral düşüyor ya.
Hiçbir şey.
Adam selamun aleyküm bilmem ne çocukları diye oyuna giriyor ya.
Tamam.
Aynen.
Nasıl bir insan evladısın sen ya?
Onu
Neden oluyor?
Kapatırım bu maçtan sonra.
değiştir.
Neden oluyor biliyor musunuz bu? Bakın sebebini de söyleyeyim mi? Bu hani şimdi şikayet mabında söylemiyorum ama bu kendi sonra bu tarz insanlar böyle oyun oynuyorlar, video çekiyorlar yani canlı yayın yapıyorlar ya.
Akıcı değil şu an.
Aha, evet.
Canlı yayında böyle birbirlerine hakaret ediyorlar, küfür ediyorlar.
Artı bir haklısın.
Bunu izleyen gençler de anladın mı? Çocuklar da örnek alıyor, anladın mı? Kendi arkadaşına ana avrat küfür ediyor. Böyle oyun mu olur ya?
Geliyorlar mı?
Galiba.
Alın lan.
Evet.
Bunun E'si neye çeviriyordu?
Ben bunu kayıt alayım da ben bu bombayı ezber.
Anam.
Buradan bir şey.
Yaktılar beni.
Buraya geliyor, buraya geldi, bomba geldi.
Korktular herhalde. Aa döndüler. Ben gidiyorum. Şimdi o tarafa giriyorlar değil mi?
Ay.
Bir düşman kaldı.
Ghost değil mi? Sonunda short'taydı. Kuruyor şu an.
Kuruyor kuruyor. Kırsana.
Ay.
Spike yerleştirildi.
Arkaya kurdu şunun.
Orada.
Lambada gel gel. Şif şif.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vurdu beni.
Adam şey atacak lan.
Attı bu arada.
Bela.
Bu adam ne böyle ya?
Ay.
Daha iyi.
Toparlanma vakti hadi.
Ayağıma gelirler.
Vallahi yayında ghost olabilir ya.
Yok olamaz olamaz.
Yok yok değildir de.
Yo, bence olamaz. Daha o kadar ünlü değiliz. <laughs>
Önlükten değil, adam gelir kıllığına girer ya.
Adam iyi oynuyor ya.
Ben üşenirim ya.
Ben onu vururdum be ya. İyi bana oynamıyor ya. Ben çok ıskaladım orada.
Harbi bu arada beni ghost atardı. O çocuk 2 saat.
Adamlara yol açtım bu arada.
Beni de ya.
<laughs> Bir baksana.
5A yapıyoruz lan.
Tamam tamam silahımız yok ya.
Kaç sadakat? Kaç sadakat puan? Niye? Ben silah çekmedim ya. Tabancayla oynayacağım. Abi hepimiz burada. Buradan şey dolduruyor. Geldi burada. Şey aldı burada.
Hiç ses çıkarmayın. Gelsinler.
Tam
Çok ses yapma.
Ay.
mümkün açtım bu arada.
Kamera attı.
Oo, çok adam var. Infoya bak, çok adam.
<laughs>
10 dikişinin arasından geçti.
Anam.
Yes.
Bıçak mı attı? <laughs>
O demin herkese şey atana bıçak mı attın lan?
Evet.
Spike yerleştirildi.
Ölsene. Lan kafa attım. Gel lan buraya.
Sağında olabilir.
Öleceğim kesin ha. Ben kovalıyorum ya.
Ay acık sıkıntılı bu arkadaş.
Tamam. Vurun çözün.
Bir düşman kaldı.
Çöz çöz çöz. Adam orada değil.
Geliyor geliyor. Oradan geliyor.
Helal.
Abi bu biliyor, biliyor bu adam oyunu ya. Abi ses kasma konusunda çok iyiyim ama oyun konusunda bombok. <laughs> Aleykümselam.
B'de düşman görüldü.
Aleykümselam.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bomba dostum yolda. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Solumda herhalde ya. Allah korktum.
Şey burada burada burada.
Helal be.
Ay ben ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum ben? <laughs>
İyi geldim.
Ay gaza geldim.
Değil mi? Hadi şimdi bir daha.
Yalnız tek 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 sıkınca daha iyiymiş bak bu arada.
Karşıda bu arada 3 kişi çekemiyor.
Biz niye zıplıyoruz oğlum?
Zafer hayattır.
Ne? Çekemiyor derken anlamadım.
Hayır silah çekemiyor.
Aa, bana bir şey oldu. Vuramıyorum.
Aranız bende aranız.
Spike B'de düştü.
Bomba bizde. Sağda bir adam var.
Lan bombayı almışlar.
B'de düşman görüldü.
Joy
Öldü. Bomba bizde yine.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hop. Buraya.
Bunu ben açtım.
Gazı sen mi açtın?
Uy. Reflekse vurdum ha. <laughs> Ben de ölüyordum yoksa.
Kesin önüme çıkacak bak burada abi.
At körü.
Gözlerini
Kutu hiç yok.
At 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 at.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Garden'dalar.
Bir düşman kaldı.
Solda solda. Long'un solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir canı var.
120.
Orada.
Duvar arkası sıksan ölecek.
Helal abi. Çözdüm.
Uy.
Tam ulti açtım ben öldüm ya.
40 vurdum ama keşke ilk mermi kafası sıksaydım. Şeyden geldi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Soldan geldi mahzenden.
Allah. Ne oluyor?
Tam önünde orada. Ay adamın beyni.
Şurada da var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bom.
Sağda.
Spike A'da düştü.
Gülmedik, gülmedik.
Alır bu arada.
Çanta yolda.
Spike alır.
Yetişemem ki oraya.
Yerini öğrenmek için yaptı onu.
Nereye kurdu? Oraya.
Onu öldürürsen izlet bize. Kendi sikiminin şeyini izlemek istiyorum.
Kendi neyini
Sikiminin. Sikinimin işte. <laughs>
doldur büyük ihtimalle ya.
Nerede?
Sen bilirsin.
Ben yatarım. Uğraşamam. Ya vurma ya.
Hadi be.
<laughs> Nereye gitmiş o adam?
Ama dedi. Elbow'a kaç.
Sessiz geldi zaten.
Gel biz de katılalım. Ne oluyor?
Reis öldü.
Smoke'ların içinde biri var.
Dönebilirler buraya ya. Bekleyeceğim ben bunu.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Kim kaldı? Cypher. Kesin buraya dönecek abi.
Bu çocuk nerede ya? Ben ona bir çatayım bir daha.
Hadi. Bunlar garip oynuyor ya.
Sizi uyuttu sizi o bence.
Gözlerini kapatalım.
Hepiniz buraya gelmişsiniz.
Harbiden B'ye gidelim. <laughs> Kuracak adam.
Aa, tepenin içine kamera attı bu arada. B'de adam. B long'da.
Harbiden buradaymış.
Hala buradayım amigo.
Hoppa. Hoppa.
Ama info verme sana olmaz bu arada.
Didik. Didik size. Didik.
Var bir tane direkt önünde.
Atayım mı?
Hamam ve short.
Bir düşman kaldı.
Ah be. Ben alıyordum.
Spike A'da düştü.
Hamama bir bakalım, orada var mı adam? Ne yapıyor? <laughs> Yok mu?
Ben varım. Ben adam değil miyim?
Tamam. Yok öyle. Lan.
Yukarı çık.
Çanta yolda.
Hop.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Hiç beklemeyelim, vuralım direkt.
Bomba dostum yolda.
He.
Hamamda bakarsanız.
Gel anne aç.
Burada kimse yok.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan çık.
Konuşma lan.
Lan Reyna.
Dikkat dikkat!
Elimizde patladı. <laughs> Çok iyi. Hamam olabilir ama.
Ha,
Tamam, helal.
Hamam neresi?
canı az.
Hamam şey şu.
Tamam şurası.
Orada.
Bak şura. Şeye bas, Caps Lock'a basılı tut, yazıyor her yer.
Ben önden gireyim.
Spike yerleştirildi.
Long git, long'dan gideceğim. Yavaş gel yavaş. Sen diğer taraftan gelseydin.
Tamam, ben de buradan giriyorum direkt.
Dikkat et. Önüne çıkabilir. Ses verdi.
Elbow vardır bir tane.
Ha bura boş.
Bir city. City biri.
Duvara tara, duvara tara.
Orada.
Dur dur. Bekle.
Canı az, canı az.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neden öyle bir şey yaptın ya?
Lan bu ne?
68.
Ay ben sizin.
Sattım. Mükemmel.
Gel gel gel.
Hadi git önden.
The Forest oynayacağız ya.
Biri indi.
Hadi diğeri sende.
Helal be. Başka yok ki.
Yük kalmadı.
Şöyle tepeden aşağı. He dedim ya. Aha.
Spike A'da düştü.
TP attı ya abi. Duydum ben. Abi niye sesleri böyle şey duyuyorum ya? Geri döndü.
TP'yi burada attı ya. Benim arkama atmaya çalıştı. Doğru duydum.
Döndü o ya.
Bir düşman kaldı.
Ha orada. Koş koş koş.
Tamam
Bombe.
Solda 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 sol.
sorun yok.
Sol taraftaydı.
Bu sonuncusuydu.
Dev.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Dolduruyorum. Bu ünlü tabancan değil mi senin?
Ne oluyor ya?
He?
Videolardan görüyorum.
Aynen.
Dolduruyorum.
Bak gene benim bir şey yapacağım. Ha.
Aman aman.
Dolduruyorum.
Gel girelim.
Bekleyin büyülü okuma atayım ben.
Köpeğim yürü oğlum. Helal sana. Var mı biri yok.
Görüş sağlıyorum.
<laughs> Neredeydi? Öldü ya.
Buldum.
Gandalf senin bir o büyülü kıçını
Dolduruyorum.
Gel gel gel.
Kırı var.
tekliyorum.
Parete bak.
Dolduruyorum.
Şurası.
Sanki şurada veya şurada adam var.
Ya bir şey açtı bu adam.
Ya.
Helal.
İlk defa aynı yerde adam var.
Bombalandık.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Kuruyorum kuruyorum sakin.
Reis öldü.
Şurası.
Arkan geldi Yasin.
Ya
Yasin arkan.
Bir düşman kaldı.
90 vurmuşum. 90.
Kesin direkt ES'yeceğim.
Gelmiyor.
Dönüyor, turluyor turluyor, sağdan turluyor oradan ha.
Şuradan mı?
Orada.
Oradan gel. Aynen.
Geçti.
Helal.
Aa oradan gel. Nasıl ama, nasıl ama hepsini oraya dikkatini dağıttım.
Güzel güzel. <laughs>
Çok güzel info. Onun nerede
Uzundan arkalanabiliriz.
Sola dikkat sola.
var? Bak şimdi. Ben
Büyülü okum atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Site arkası.
Attım büyülü oku.
Öldü. İki kişi.
Hayır. 22 canım var.
Üf.
Bak şimdi bak.
Patrick.
Hadi ben gidiyorum. Bombayı alsanıza. Ace atacağım ben. <laughs>
Spike'ı düşürdüm. Spike bende.
Ace için maçı satan koca yürek.
Bir düşman kaldı.
Hayır. Başaramadık. Burada burada. Lan kaçıyor benden. Ya.
Önüne çıkacak direkt sen sağında sağında.
Ben de olsam ben de kaçardım.
Sağında la.
Ben aldım.
<laughs> Ya oğlum yazık adama ya.
Ayıp ediyor.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Bıçak atsaydınız ya ona.
Ben saldırdıktan sonra
Ayıp ayıp boş.
Yalnız adam var ya oyunun başında ace attığına da atacağına da pişman oldu.
<laughs> Arada.
<laughs>
Sen mi bize ace attın ha?
Dolduruyorum.
Git köpecik. Aferin.
Var mı biri?
Yine
Yok. Sağa dikkat.
birisi gibi yerde.
Öldüm. Aa.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Kahramanlar ölmez.
Şurada şurada.
Orada.
Arkada biri var, dikkat.
Dolduruyorum.
Bir de long.
Garden da var.
O nasıl direkt hesaplıyor? Allahu Ekber.
Side arkasına dikkat.
Önümdeki şeyi neden vuramıyorum ben ya?
Arkanda Recep abi.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son.
Sen kimi tarıyorsun? <laughs>
<laughs>
Atmayayım ya ben post plant'e bekliyorum o zaman.
Oo.
İleriyi tarıyorum.
Haydi. Nasıl öldün ya?
Şerif var.
Acıtmıştır.
Reis.
Beklemeyin ya öyle girin.
Ay! Öyle alırsan öldürsün. <laughs> Abi kör taradım adamı. <laughs>
Var mı biri? Şunu kırsanız aynen.
Dolduruyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Dolduruyorum.
Burada ses var. Biri var burada abi.
Neyse vurduk.
<laughs>
<laughs> Sakkan da yere bak.
Bu ne ya?
Lan niye kurmuyor bu Spike kimde?
Sen de abi.
Sen de. <laughs>
Görüş sağlıyorum.
Kimse var mı?
Spike yerleştirildi.
Oğlum o Spike mı?
İstersen alırsın.
Degobaj mı? Sanki duvar deliği.
Camda var.
Köşede 120 vurdum. Köşede.
Bu kadar.
Diğeri de sağda. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Diğerinin canı az ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
27.
Ah be.
Hayır.
Çıkamadım ya.
Abi direkt yeseydim ben.
Oğlum adamı 120 vurdum ben. 120 vurdum oğlum adamı. Kim ne istiyor? Para yok. Üzgünüm.
Tamam tabancayla hallederim ben.
Adamlar şimdi eko olduğumuzu düşünecekler. Kim başladı?
Şurada biri var.
Kamera var.
Ha beklemeyin öyle girin işte.
Gözükme gözük.
Gel böyle.
Kamera var
Kamera cansız varlık ya bir şey yapmaz.
Ne yapıyor ya?
Güm. Spike bende.
Abi ya keşke gelmeseydim. Bekleyecektim orada. O gelecekti. Ben gerizekalı gibi oynadım ya. Allah.
Dolduruyorum.
Arkanızdan gelecek.
Spike yerinde.
Ha oradan gelecek ha. Ömer'in baktığı yerden gelecek.
Savunan başlangıcında Bir düşman kaldı.
Çek onu, çek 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 canı çek.
Burada.
Bu sonuncusuydu.
Tamam.
Tamam.
Ben kaçıyorum.
Tamam rushlayabilir.
Araba nereye gitti öyle ya?
Boş abi boş.
Lan koşa koşa sıkıyor manyak herif.
Ya.
Kimse adam vuramadı ya.
Ya ben orada ne güzel kalmıştım.
Şurada.
Abi bana vuruyorlar, vuruyorlar.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Solda solda mavideydi. Yok arkanda sağda abi. Sağ tarafta. Ha orada ha orada ha, o baktığın yerde.
Ya herkesin silahı gidecek. Ha helal.
Helal.
Ya sen oynuyorsun ya.
Saldıranlar kazandı.
Evet ben takımı koordine ettim. 9 kill aldım ama şeyim çok iyiydi.
Ya tam açıldım el bitti, bu ne?
Bir dahakine birinci olursun artık Yasin. Hadi görüşürüz, bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.